Haydi gelin Rossmann'dan aldığımız bu tekstil boyasını deneyelim. Çıkmayan lekeleri var. Bunun üzerinde denemek istiyoruz. Rengi iyice solmuş. Bunu da boyamayı deneyeceğiz. Önünde domestos lekeleri var. Aslında polar kumaşları boya tutmayabiliyormuş ama yine de denemekten <laughs> zarar gelmez. Bu boyanın kapağını açıp tamburun içine koymamız gerekiyor. İçinden çıkan bu ürünü de bu işaretli yerden kesip onu da tamburun içine koyacağız. kırk derecede normal programda makineyi çalıştıracağız. Deterjan ve yumuşatıcı kullanmayacağız. Makine bitti. Şimdi açıyoruz. Wow! Simsiyah olmuş bu kot.
Oha, hiç bu kadar beklemiyordum.
İnanmıyorum, evet. Tişört de simsiyah olmuş. Evet. Evet. Gördüğümüz gibi kendisinin boyayla yakından <laughs> alakası yok.
Abi boyanmayacağını biliyorduk aslında.